Bak Cenab-ı Allah diyor ki elhamdülillah, Allah razı olsun.
Elhamdülillah maşallah.
Şeytan Allah'a sığınırım. Ey iman edenler, Allah'a itaat edin. Kur'an'a uyun diyor Allah. Resul'e itaat edin. Peygamber ne diyorsa yapın. Sallallahu aleyhi ve sellem. Kendi amellerinizi geçersiz kılmayın. İstediğinizi yapın diyor. Eğer bunu yapmazsanız Allah boşa uğraşmış olursunuz. Boşa gayret edersiniz diyor. Ne yaparsanız yapın. İster çalıştım, ister fabrika kurdum de. Hep amelleriniz boşa gider diyor Allah. Bak şüphesiz diyor Allah, inkar edenler, Allah yolundan alıkoyanlar, inkar eden Allah inkar ediyor. Darwinist, materyalist. Allah yolundan alıkoyanlar. Mesela ne bileyim Kur'an kursu açılacak, açtırtmıyor. Namaz kılacak adam kıldırtmıyor. Allah'ı anacak, andırtmıyor. Allah birdir diyecek, dedirtmiyor. Allah yolundan alıkoyanlar, sonra ölenler. İşte Allah onları kesinlikle mağfiret etmeyecektir. Allah affetmem diyor. Öyleyse siz üstün bir durumdayken barışa çağırmak suretiyle gevşekliğe düşmeyin diyor Allah. Allah sizinle beraberdir. O sizin amellerinizi asla eksiltmez. Bak öyleyse siz üstün bir durumdayken barışa çağırmak suretiyle gevşekliğe düşmeyin. Ya aman bu adamların işte ayıralım. Efendim gazeteci takımına dokunulmasın. İşte şunlara olursa e olabilir. Bu şekilde olmaz. Allah gevşekliğe düşmeyin diyor. Bak, bak öyleyse siz üstün durumdayken, çünkü vatanseverler şu an Türkiye'yi sevenler, Cumhuriyeti sevenler, Atatürk'ü sevenler, vatanı, milletini, bayrağını sevenler, Türk birliğini sevenler, İttihat-ı İslam'ı sevenler, Türk İslam Birliği'ni sevenler galip durumdalar. Vatan düşmanları, millet düşmanları da mağlup durumdalar. Öyleyse siz üstün bir durumdayken barışa çağırmak suretiyle gevşekliğe düşmeyin. Yani boş verin. Hani, işimize gücümüze bakalım. Ee, ondan sonra gereken hukuki önlemleri almayın tarzında bir tavır olmaz. Allah sizinle beraberdir. O sizin amellerinizi asla eksiltmez. Allah ben size yardım edeceğim diyor. Siz gereğini yapın diyor Allah. Gerçekten dünya hayatı ancak bir oyun ve tutkulu bir oyalanmadır. İşte oyun. Ucu bucağı yok. Ve tutkulu bir oyalanmadır. Ticaretle uğraşıyor işte bilmem şu bu falan feşmekan. Okul diyor, evlenmek diyor işte. Şimdi bunların listesini çıkarabiliriz. Uzun bir liste ama biliyorsunuz. Tutkulu bir oyalanmadır. Eğer iman ederseniz ve sakınırsanız, yani samimi olarak Allah'a iman eder ve Allah'ın dediklerine uyarsanız, o size ecirlerinizi verir ve mallarınızı da istemez. Mallarınızı istemez ne demek? Daha zengin olursunuz diyor Allah. Daha iyi olursunuz.
Eğer sizden onların tümünü isteyip sizi çıplak bırakacak olursa cimrilik edersiniz ve sizin kinlerinizi ortaya çıkarmış olur diyor Allah. Yani sıkıştığında insan karakterini gösteriyor Allah. Fedakarlık yapmaları gerektiğinde tavırları bozulabiliyor. Bak e, cimrilik edersin ve sizin kinlerinizi de ortaya çıkarmış olur diyor. İşte imtihan, niye imtihan oluyor diyor adamlar. İşte bunun için imtihan oluyor. Ne diyor Allah bak? Eğer sizden onların tümünü isteyip bir kısmını ver deyince Allah veriyor.
Evet.
Tümünü istediğinde <laughs> renkleriniz atıyor.
Evet.
Bak sizi çıplak bırakacak olursa, halbuki mümin feda olsun ya Rabbi demesi lazım değil mi? Cimrilik edersiniz diyor Allah. Direnirsiniz ve sizin kinlerinizi ortaya çıkarmış olursunuz. Anormaliniz ortaya çıkar diyor Allah. İşte imtihan bunun için oluyor. İnsanlar e, diyorlar bir an önce cennete gitsek imtihana ne gerek var diyor. E, adam, abuk adam da gider, sabuk adam da gider, hepsi gider o zaman. Bak işte sizler böylesiniz diyor Allah. İnsan karakterini hatırlatıyor Allah. Allah yolunda infak etmeye çağrılıyorsunuz. Allah yolunda, Allah için harcamaya çağrılıyorsunuz. Buna rağmen bazılarınız cimrilik ediyor diyor Allah. Kimi, kim cimrilik ederse artık o ancak kendi nefsine cimrilik eder. Allah ise gani, hiçbir şeye ihtiyacı olmayandır. Fakir olan sizlersiniz. O zaman zenginiz diyen adam yalan söylemiş olur. Fakir olan sizlersiniz diyor Allah. Herkes fakir. Eğer siz yüz çevirecek olursanız sizden başka bir kavmi getirip değiştirir. Eğer anormallik yaparsanız başka bir kavmi getiririm diyor Allah. Sonra onlar e, sizin benzerinizde olmazlar. Sizin gibi olmazlar. Daha cevval, kaliteli ve iyi olurlar diyor Allah. Yani, yani biz siz ne olur acaba dem, demenize gerek yok diyor Allah. Yani yerinize hemen başkasını getiririm diyor. Bak diyor ki Allah, öyle olmasa Kur'an'ı iyice düşünmezler miydi? Yoksa bir takım kalpler üzerine kilitler mi vurulmuş? İşte yobaz takımının sorunu nedir? Kalbi üstüne kilit vurulması. Öyle olmasa Kur'an'ı iyice düşünmezler miydi? Allah bak düşünmezler miydi demiyor. İyice düşünmezler miydi? Ama neyi diyor? Kur'an'ı diyor. Yobaz hurafesi demiyor Cenab-ı Allah. Yobaz uydurmaları demiyor. Değil mi? Ne diyor? Sadece Kur'an'ı diyor. Cenab-ı Allah istese derdi. Detay var derdi. Onu da söylerdi Allah. Ama bak ne diyor? Öyle olmasa Kur'an'ı iyice düşünmezler miydi? İyice düşünülecek olan nedir? Sadece Kur'an. Başkasını düşünmemize gerek var mı? Yok. Sadece Kur'an'ı iyice düşünmezler miydi? Yoksa bir takım kalpler üzerine kilitler mi vurulmuş diyor Allah. İşte yobaz takımının kalbine kilit vurulmuş. Bak şüphesiz kendilerine hidayet açıkça belli olduktan sonra Darwinizmin geçersizliğini anlatıyorsun, materyalizmin geçersizliğini anlatıyorsun. Hepsi anlamış. Proteinlerin yapısını görmüş, Allah'ın harikalarını görmüş, her şeyi anlamış. Kur'an mucizelerini görmüş. Bak hidayet açıkça belli olduktan sonra gerisin geri küfre dönenleri şeytan kışkırtmış ve uzun amellere kaptırmıştır. Boş işlere sürüklemiştir diyor Allah. Öyle tipler var. Net anlıyor, iman ediyor ama sapıtıyor. İşte böyle diyor Allah. Çünkü gerçekten onlar Allah'ın indirdiğini çirkin karşılayanlara dediler ki, dinsizlere, ateistlere. Sizin bazı e, işlerde, e, size bazı işlerde itaat edeceğiz. Yani yarı Müslüman, yarı dinsiz gibi yaşarız diyorlar. Anlaşalım sizle diyorlar. Münafıkların yaptığı da o zaten. Oysa Allah sakladıkları şeyleri sır olarak konuştuklarını biliyor. Müslümanlardan gizlice gidip dinsizlerle işbirliği yapanlar var. Allah onlara dikkat çekiyor. Öyleyse melekler yüzlerine ve arkalarına vura vura canlarını aldıkları zaman nasıl olacak? Adam ölürken zaten cennete veya cehenneme gideceğini anlamış oluyor. Eğer canı güzellikle alınırsa mutlaka cennete girecek demektir. Ama yüzüne ve arkasına şiddetle saldırarak melekler canını alıyorsa, ki o görünmez. Yani o başka bir boyuta geçtiği için insanların onu görmesi mümkün değil. O sadece bize onun kalıbı göstertilir geride kalan kişinin. Dolayısıyla insanın onu bilmesi imkansızdır. Yani çünkü o üçüncü boyuttan dördüncü boyuta geçmiş oluyor. Orada oluyor bu olaylar.